TürkiYe cumhuriYeti, TürkiYe cumhuriYeti Yerli Televizyon Kavmi, kavimi, yerli televizyon kavmi, kavimi, öyle kavga ile, dövüşle değil. Kalemini alacaksın, kitabını alacaksın. Öyle, böyle böyle. TürkiYe cumhuriYeti, Yerli Televizyon Kavmi, öyle kavga ile, dövüşle değil. Kitabını alacaksın, kalemini alacaksın. Bak yirmi sene oldu. Yahu yirmi yıl geçti aradan. yirmi sene bir insan ömrü. Koskoca yirmi sene. TürkiYe cumhuriYeti, Yerli Televizyon Kavmi, kavimi, yerli televizyon kavmi, kavimi, kavga ile değil, dövüşle değil. Kalemini alacaksın, kitabını alacaksın. Böyle, böyle, böyle. Bak yirmi yıl geçti, yirmi sene oldu.